Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tabletimi gösteriyorum. Böyle Minecraft'ta bir şeye bakacağız. Hadi açalım. Şuralardan açalım. Bakın tırnaklarım arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ta bir ev göstereceğim. Siz de onun puanlamanızı istiyorum. Hadi. Bakın kapibara böyle. Şimdi bir tane odası böyle. Bakın. Buradan da çıkılıyor böyle. Ama ben buradan çıkmayacağım. Birazdan göstereceğim size. Hop. Böyle merdiven var, iniyoruz. Bakın o çıkan yol, o kapı buraya gösteriyor. Şurada. Sonra benim kedilerim var burada. Böyle gördüğünüz üzere. Kedilerim. Burada aksolotlarım var. Burada. Burada böyle şeylerim var. Şimdi şurada burada asansör var. Yukarıya çıkıyoruz. Yukarıda havuz var böyle. Şimdi çıkalım. Burada merdiven var. Merdiven. Çıkıyoruz. Burada böyle merdiven. Burada da film izliyoruz. Bu kadar. Evim böyle. Nasıl? 10 üzerinden 100 üzerinden kaç veriyorsunuz? Yorumlara yazın.